Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Birkaç gün bundan önce Arjantin ve Fransa maçında Arjantin galibiyet elde etmiş ve Messi dünya çempionatında kupayı kazanmış ve Messi'nin güzel görüntüleri ortaya çıkmış ve kupayı kucaklayarak yatması, Instagram hesabından paylaşması herkesin dikkatini çekmiş ve bizler de işte o resimleri sizlerle paylaştık. Umarım beğenirsiniz ve ailesiyle olan güzel görüntüleri de ortaya çıkmış. Karısı oğullarıyla beraber resimleri herkes tarafından çok beğeni toplamış. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.